Merhabalar arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi arkadaşlar 4 tane sandık biriktirdim. O sandıkları açacağım. Ama bundan önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah M416 desenini çıkartırız. İnşallah, hadi bakalım. Tıkladım. Uzi bir tane verdi ama 3 günlük bir iş yaramıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tıkladım. Bir daha bunu verdi. Allah'ını seversen ver. Tıkladım. Tıklayamadım. Tıkladım şimdi. Abi ya ver bir şey artık. Tıkladım gitti. Ver M400 artık. Abi böyle bir şey olamaz ya. Abi niye vermiyor ya? Üf, arkadaşlar ya vermedi. O kadar biriktirdim ya. Sabahtan beri biriktirdim ya. Arkadaşlar 4 tane sandık açtım. Ama hiçbir şey olmadı. Giysi sandığı ya. Bu bir şey değil. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir maç atalım ya. Ne yapayım? Sizlerle bir maç atalım. Arkadaşlar yarın da bir tane video atacağım böyle. 7-8 tane yarın çok sandık biriktireceğim. Bayağı biriktireceğim. Bugün bir iki tane biriktiririm. Yarın akşam 6-6.30 gibi atarım videoyu. 5 tane falan sandık biriktiririm. 5 tane sandık açacağım yarın bir daha. Ondan çıkmazsa daha da çıkmaz yani. Daha da istemiyorum. Ama inşallah yarın şey M416 şeyi gitmez. Girsin arkadaşlar. Ben videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Herkesin 28 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Şuraya atlayalım. Of, bu ne var? Adam faciası var. Bir kişi gelir herhalde ya. Boş geçmez. Herhalde yani. Gelen var mı? Bakalım. Baktım da göremedim. Ha, göremedim. Bir iki tane adam vardı. O kadar. Ya yine kasmaya başladı. Ben niye maç atıyorum ki? Maç atmayı unuttum ya. Video çekmeden arkadaşlar, video çekmediğim zamanlarda maç atınca kasmıyor. Şimdi bayağı bir kasıyor. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Çok kasıyor ya. Baksanıza silah bile vermiyor. Ama video dışında arkadaşlar, video dışında ben ne vuruşlar ne vuruşlar yapıyorum ya. AVM vuruşları neler ne. La. La arkadaşlar ilk adam bir tane adam öldü. Gördünüz mü? AVM ile öldü. Bak. Nasıl oldu bu?
Abi çok kasıyor ya. Bayağı kasıyor. Arkadaşlar ya yarın inşallah çıkar ya. Çok uğraşıyorum ya çıkması için. Desenim olsun diye. Nerede adam? Ama göremedim. Tam şöyle Nerede adam ya? Maçtan mı çıkayım? Ne yapayım? O kadar kasıyor ki. Burada araba olması lazım. Arabayı almışlar. Arkadaşlar, ben bu video burada sonlandırayım. Moralim bayağı bozdum. Bak ben baştan çıkayım, sandık kasayım. Yarına kadar 2-3 tane kasarım. Bugün 2 tane, bir tane kasam. Yarın 3 daha kasarım. 4. Zorlayayım bir tane 5. 5 tane yarın kasarım. Eğer ondan da bir şey çıkmazsa Allah belasını versin bu oyun. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Görüşürüz.